Bence şu dün bahsettiğimiz konuyu artık konuşalım ya.
Evet.
Evet, o yarım kalmıştı ya.
O zaman ben devam ediyorum.
Yani
Kanka en son ne zaman yaptın?
Kanka sanırım dün sabah. Sanırım diyorum çünkü uyku sersemi pek hatırlayamıyorum ama herhalde yaptım.
Uyanır uyanmaz.
Uyandım işte 5 dakika sonra falan.
Ben de severim ya böyle uyanır uyanmaz.
bütün gün dinç tutuyor seni.
Ben galiba hep seviyorum ya yani. <laughs> Uyumayla falan bir alakası yok.
Sabahla alakası yok mu diyorsun?
<laughs>
Günün her saati. Saat 3:59 bu.
Aa, metafor.
Metafor. Metafor dedin de aklıma geldi. Çok da benziyor aslında metafor ilkelerine.
Bir tanesini söylesene.
Pozisyon ilkesi.
Mesela bu olayda pozisyon çok önemli. Yani şu pozisyonda yaparsan başka, bu pozisyonda yaparsan başka sonuçlara
Geri dönüşleri farklı oluyor.
Bence sonuç hep aynı da süreci farklı yaşıyorsun sadece.
İşte sonuç aynı diyorsan şu an hani bir tartışma konusu yaratıyorsun çünkü bence değil.
Sonuç aynı.
Aynı ama ne kadar aynı?
<laughs> Bayağı aynı. <laughs>
Ya bence
Aynen.
önemli nokta ne biliyor musun? Yani ne kadar sürdüğü. Momentumu çok önemli bu olayın.
Tempo.
Tempo.
BPM.
BPM. Beat per minute. Belli bir raya oturttuğun zaman
Hı hı.
Okay, let me tell you something.
once upon a time. <laughs>
Ne diyorduk? BPM. Beat per minute.
BPM.
Bir de şey var.
Yani evet.
Beat per hours. <laughs> Saatte bir kanka.
Beat per hours. Mesela benim için o. Hani
Mesela ya nasıl yani senin için?
yani saatler sürdüğü için mesela geçen akşam işte akşam kaçtı? 11 gibi biz sonra baktım hani hava aydınlanıyor falan dedim ne oluyor falan. Sonra baktım saate. Saat 7 falan olmuş ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. 8 saat ya. Rayına oturtunca anlamıyorsun geçen vakti.
Doğru doğru. Zaten o olayın kendi fıtratında var öyle. Anlamıyorsun pek geçen zamanı. Ya bir yerde bitmesi lazım yine de ya.
Ya bitsin ama hani hemen tekrar başlasın.
Hmm. Oraya bir 10 dakika konulabilir ama.
O mola önemli bir şey çünkü ritmi tutturmak için.
Bir matematik kuralları olmayan bir şeyden bahsediyoruz yani. Benim için tek tek önemli kıstas kimin ne yaptığını. Geri kalan her şeyi ben hallederim yani.
Nasıl yok?
Çabuk bitmesi gerekiyorsa çabuk biter. Bitmemesi gerekiyorsa bitmez.
Bence matematikle çok iç içe bir şey bu. Açılar. Doğru açı diye bir şey var değil mi?
Yani var. Yatay açı da var.
Yok değil.
<laughs> Bana bir yatay açı örneği versenize ya. Çok merak ediyorum.
Ya ver abi ben
<laughs> Sen de onayladın.
yani diyeceğim o ki bayağı önemli bir şey bu diş fırçalamak.
Yani duş almak kadar önemli yani.
Ritmi tutturman lazım abi.
Nasıl?
Ya.
<laughs>
<laughs>
Abi diyorum yani satranç oynamak da hani önemli olan kiminle oynadığın. Koftigiriyle oynuyorsan hemen biter yani o.
Sabaha kadar kimle film izledin? Çok önemli şeyler bunlar. 11'de başladık. Başladık filme. 8 saatlik film mi olur abi? Hadi çek.
Sen hayırdır ya? Yalnız bende böyle bir inceden yanma başladı. Havuza gireriz gibime geliyor kanka.
Havuz olmazsa da dereye gideriz moruk yani. Ya şaka maka çok iyi oldu ya.
Moruk biz bunu seviyoruz ya.
Çanakkale zirvesi.
Bence biz gezmek için yaratılmışız moruk.
Her zaman ya ölene kadar şunu yapabilirim ya.
Çalışmak bize göre değil.
Şu masada böyle sizinle içebilirim yani.
Vay be.
Kankalarım benim be.
Vay be.
Ama çok da şey yapmayalım.
Hadi o zaman.
Başlıyor musun?
<laughs> Başlayalım.
Ya moruk. <laughs>
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben böyle bir şey görmedim.